Bütün egzersizlere başlamadan önce ısınma hareketlerini yapmak çok önemli. Bunlardan ilki bridge hareketi. Bridge hareketi köprü hareketi, yani sırt üstü yatıyoruz. Topukla kalça arasındaki mesafeyi bir karış bırakıp kalçamızı yerden yavaşça yukarıya doğru kaldırıyoruz. Diz kapağı, kalça eklemi ve omuz eklemi aynı düzeye geldikten sonra omurgadan itibaren yavaş yavaş aşağıya doğru indiriyoruz ve tekrardan topuklardan yardım alarak kalçamızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Diğer bir ısınma hareketimiz tek bacak denge duruşu. Bu harekette de bir ayağımızı dengeye alıp dizimizi karın seviyesine kaldırıp dışarıya doğru çeviriyoruz. Daha sonra da aynı bacakta içeriye doğru ayağımızı yavaş yavaş çevirdikten sonra sol bacağımıza geçiyoruz. Aynı işlemleri burada tekrarlıyoruz. Step up hareketini otuz saniye yapıyoruz ve bir basamağa çıkma eğilimini veriyoruz. Buradaki kullandığımız bir evdeki merdiveniniz de olabilir, apartmanınızdaki merdiven, mahalledeki merdiven olabilir. Bu şekilde otuz saniye çıkıp önce sağ ayakla başlıyoruz. İkinci sette de sol ayakla başlıyoruz. Bildiğiniz merdivenin çıkma hareketinin aynısı. Jumping jack hareketinde kollar ve ayakları birbiriyle koordineli olarak açıp kapatıyoruz ve bunu e, kendi kondisyon seviyemize göre hızlı ya da yavaş şekilde de düzenleyebiliriz. Crunch hareketinde en çok yapılan hata şu: e, boynunuzu çok fazla kendinize doğru çekip kasıyorsunuz. Burada önemli olan çene ile e, göğüs arasında bir portakal gibi düşünüp o portakalı hiç düşürmeden ellerinizle enseye alıp bacaklarınızın arasına bakarak nefes vererek gövdenizi yerden yukarıya kaldırıp hafifçe bir C şeklini alıp sonra yavaşça aşağıya doğru iniyorsunuz.
Bugün de ojenin sürülmesiyle ilgili bazı incelikleri konuşacağız. Çünkü bir sürü oje var ve oje sürmek bir sanat. Ama nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir önceki videomuzda ne yaptık? Squat dosyası yaptık. Ben bugün başka bir şey daha. Üst gövdemizi çok çalıştıran, Türklerin de çok bildiği ama yanlış yaptıklarını düşündüğüm bir hareket. Şınavdan bahsetmek istiyorum hocam.
Evet.